Ediyorum. Vahdettin ve Burhanettin Beyler benim söyleyeceğim hususlara aslında değindiler. Çok kısaca ben de bir iki noktanın altını tekrar olmasına rağmen çizeceğim. Sistemin sağlıklı yürüyebilmesi bakımından dört ayağa özel önem vermemiz gerektiği ortaya çıktı. Bunlardan bir tanesi söz konusu piyasanın sermayesinin temiz olmasıdır. Yani zaten bu piyasaya gireceksek, eğer kamunun bu alanda bir aktör olarak bundan sonra yer aldığını göreceksek, bu alana sevk edilecek sermayenin bir kere faiz dışı gelirlerden elde edilmiş olmasına özel bir önem gösterilmesi gerekiyor. Bu bir. Yani bunun hassasiyetle altını çizilmesi gerektiği kanaatindeyim. İkincisi, işin danışma organlarının çok iyi teşekkül ettirilmesi ve iyi çalıştırılması gerekiyor. Bu kağıt üzerinde şimdiye kadar yok değil, var. Hem işin iktisadi boyutunu hem dini boyutunu iyi bilen elemanlardan müteşekkil danışma organları yok değil, var. Ama bunların çok sağlıklı olarak işletilebildiği kanaatinde miyim? Hayır, bunu maalesef söyleyemiyorum. Üçüncüsü, o meşhur mottoyu ben de tekrar edeceğim. Kusura bakmayın, belki güleceksiniz ama eğitim şart. Eğitim şart hakikaten şart. Hem akademik düzeyde şart hem de mesleki düzeyde hizmet içi eğitim boyutu bakımından şart. İşin hem modern cephelerini hem de değer cephelerini birlikte ders programına, müfredatına dahil etmiş bir eğitim modelinin en üst yöneticiden şubedeki en alt çalışana kadar bu işin ilmi halini tabir yerindeyse bilecek ölçüde, yani elementer bilgilerini bilecek ölçüde verilmesi gerektiği kanaatini ben de vurguluyorum. Ve nihayet işin denetim ayağı asla ihmal edilmemeli diye düşünüyorum. Yok mu denetim organları? Vardır ama yine nacizane beni bağışlasınlar.